Arkadaşlar herkese selam. Şimdi Veliko Turnava tarafındayım. Aslında şeye gidiyorum ben. Neydi? Belene'ye gidiyorum. Geçerken burada bir arkeolojik kazı gördüm. Çok ilginç geldi. Zaten uzun süredir mola vermiyordum. Dedim mola için buradan daha güzel bir yer bulamam. Hatırlarsanız 2018 yılında Bulgaristan'a geziye geldiğimde Belene'ye gitmeye kalkmıştım ama hava çok soğuktu. Aşırı soğuktu. Bir de araba yoktu o zaman. Bir de hani o kadar cesur değildim açıkçası. Hani yol, iz pek bilmiyordum. Hani Bulgarcam idare eder mi ya da yeter mi falan ya da Türkçe olur mu ya? Açıkçası özgüvenim pek fazla yoktu. Uzun lafın kısası yarı yoldan geri dönmek zorunda kalmıştım. Ama şimdi gitmeye karar verdim. Belene'ye gidiyorum aslında şu anda ben. Ama Veliko Turnova'nın alt kısmındayım. Burada Monumental diye bir park var. Arkeolojik kazı yapılıyor hemen karşı tarafında. Oraya da çekmeye çalışacağım. Bakayım mogu mogu yapacaklar mı? Yapmazlarsa eğer biraz çekeceğim. Bu park çok ilginç geldi bana. Tam Tuna Nehri boyunda. Bu yüzden hem bir mola vereyim dedim. Hem de bir etrafı bir çekeyim dedim. Böylelikle hem dinlenmiş olacağım hem de Belene videosundan bir renk katmış olacağım diye düşündüm. Çünkü muhtemelen Belene videom biraz gri olacak. Şeyden kaynaklı, geçmişinden kaynaklı. Şimdi ben size biraz etrafı göstermek istiyorum. Lafı da fazla uzatmak istemiyorum. Hava çok güzel, ne sıcak ne soğuk. Yani böyle güzel. Bir gidelim, dolaşalım, bir bakalım etrafta ne var ne yok. Hadi bakalım.
Valla ben şimdi parkın alt kısmına doğru geldim. Şuradan, burası bir restoran. Harika bir tandır ekmeği kokusu geliyor. Tandır ekmeği. Acıkmadım aslında, aç değilim ama bu koku nasıl bir koku biliyor musunuz? İnsanı alıp götürüyor başka bir yerlere. Tandır ekmeği kokusu. Bilen bilir o tandır ekmeği kokusunu. Ya şimdi ben buradan çıkacağım. Çünkü öğrendiğim kadarıyla buranın tarihi çok uzun. Yani ekstra bir videoluk burası. Bulgaristan tarihin daha ilk kuruluşlarından. Aslında gelmişken çeksem mi diyorum ama amacım o değildi. Bu yüzden şöyle bir etrafı sadece kolaçan edip gitmek istiyorum. Çünkü yolum biraz daha var. Öğlen olmak üzere zaten. Geç çıktım çünkü yola. Hani son anda bir karar verdim. Hani Belene'ye gitmekle ilgili. Kısmet. Bir gün tekrar bir yolum düşerse buraya, buranın bir videosunu çekmeye çalışacağım. Şimdi ben park alanının dışına doğru çıktım. O kazı alanına doğru gideceğim. İnsanlar şey yapıyorlardı. Fırçalarla bir şeyler <laughs> yapıyorlardı. Tıpkı filmlerdeki gibi. Bir gideyim bakayım ne yapıyorlar, ne arıyorlar burada. Şöyle bir soruşturayım. Ya girişte şey vardı. Kazı alanı ile ilgili bir şema vardı. O şemaya çok fazla dikkat etmedim ama video çekmeme herhangi bir sorun olacağını zannetmiyorum. Bir gideyim bakayım. Çektirecekler mi video bana? Hadi bakalım.
Şimdi çıktım. Adamlar Polonyalı. Hiçbiri Bulgar değil. Yani orada oranın hepsi gönüllü çalışanlarmış ve gönüllü arkeolojik öğrencilerinden devşirme bir şey yapılmış. Ve gönüllü çalışanlarmış. Orada kursiyerler varmış. Şimdi nereden biliyorum? Polonyalı bir tane orada mühendis mimarım ne geldi? Video çekebilir miyim falan dedim Bulgarca. <laughs> Dilim döndüğü kadar. İngilizce konuşmaya başladı. Benim İngilizcem de yok. Adam o kadar sabırlıydı ki biliyor musunuz? Çeviriden mikrofonla konuştuk. Burayı aylardır burada durduklarını ve gönüllülerle çalıştıklarını söyledi. Yani bunu çeviriyle yapıyoruz ha. O adamlar o kadar sabırlı. Video çekebilir miyim dedi. Sure diyor. Tabii ki diyor. Yani adamlar yumuşacık. Yani elin Polonyalısı bile İngilizceyi İngiliz'den daha iyi konuşuyor anasını satayım. Biz bir Bulgarca zdravey diyemiyoruz. <laughs> Hemen. İnsan kendini kötü hissediyor burada ama şimdi yabancı olmaları da ayrı bir güzel olmuş. Niye? Yani çekine çekine gittim ben şimdi Bulgar zannediyordum ama şimdi Bulgar'a desen hani çok da önyargılı olmak istemiyorum ama gördüklerimin çoğu ne video ne snimka falan derler herhalde. Yani onlarda öyle soğukluk var. Şimdi ama bu adam tabii ki buyurun, adam bir de anlatıyor. Yani ben çekim yapıyorum. Gerçi ben diğer kamerayla çekim yapıyorum. Telefonla çekim yapmıyorum. Hem çekim yapıyorum, adam bir de anlatıyor. Anlamıyorum ki. Anlamıyorum. Dil. Ah o dil yok mu o dil? Çok şeylere kadir. Ama en azından çekimini yaptım. Bu insanın başına kaç defa gelir ki? Güzel oldu çekimi diye düşünüyorum. Şimdi yoluma devam edeceğim. Belene'ye doğru. Hava da öğlen oldu. Aşırı bir sıcak oldu. Sabah çıktığımda ne güzel serindi. Böyle tıngır mıngır tıngır mıngır gelip gidiyordum. Amma gevezelik yaptım yine ya. Neyse ben gidiyorum şimdi. Öyle. Hadi.
Şimdi adaya geldik. Ada normalde şurası. Ama öncelikle gidip belediyeden izin almak gerekiyormuş. Bir turist vizesi veriyorlarmış içeriye girerken. Video çekmek genelde izin veriyorlar ama bazı yerler varmış, hassas yerler. Oraya izin vermiyorlarmış. Gidip izin aldığın zaman onlar sana söyleyecekler nerelerde video çekeceğini diye söyledi adam güvenlik. Bulgar'da ve gayet de kibardı, ilgilendi. Hani çeviri programıyla falan anlaştık. Uzun uzun anlattı bana. Sağ olsun. Şimdi belediyeye bir gideceğim bakalım. Biraz tırt o işler aslında. Hani belediyeye gideceksin, ne zaman, onların bir günleri varmış galiba. O zaman mı gelmek gerekiyormuş? Bir şeyler anlattı ama bir turist vizesi gibi bir vize veriyorlar. İçeriye giriş öyle elini kolunu sallayarak olmuyor maalesef. Bunu öğrenmiş olduk acı bir tecrübeyle. Şimdi bir gideceğim bakayım belediyeye. Belediyeden bir sonuç çıkartacak. Bu adayla ilgili giriş kısmı varmış. O giriş kısmında yani ilgilenenler varmış. Onlar söyleyeceklermiş. Öyle diyorlar. Bakalım şimdi bir belediyeye doğru gideceğiz. Görelim ne olacak. Hadi bakalım. Şimdi belediye binasına geldim. Şurası. Öğlen paydosundalar. Saat 1'de açılacakmış. Saat zaten 1'e 10 var. 10 dakikalık bir şöyle bir etraf bir turlayacağım. Ama güvenlik çok iyi davrandı. Herhangi bir sorun çıkartmadı. Üzmedi yani. Çok ilgilendi sağ olsunlar. Şimdi bakayım aynı şey belediyede olacak mı? Sorun çıkartacaklar mı? Çıkartmayacaklar mı? Nasıl olacak? Bir bakacağız. Şimdi etraf biraz çekeyim. Hadi bakalım. Valla belediyeden şimdi çıktım. Olmadı. Olamıyor. Şimdi eskiden gidiliyormuş ama şu an bir aktif hapishane varmış. Aktif hapishane olduğu için içeriye ancak Konsolosluk eşliği altında özel izin. Yani o da yanında bir rehberle beraber gidebiliyormuşsun. Daha önceden dedi 2-3 yıl öncesine kadar dedi izin çıkarılabiliyordu dedi. Ama şu an aktif hapishane olduğu için daha önceden başvuruda bulunman gerekiyor dedi. İlgilendi yine de, yani çok ilgilendi hem de kadın sağ olsun, yemekten dönüyordu. Kadın sırtında sırt çantasıyla bayağı bir anlattı. Ama gidemeyeceğim işte. Yani kadın dedi benim hani elimden gelen bir şey yok dedi. Olsa dedi yani kısaca senin başından savmak için vereceğim izni dedi. Ama benim elimde olan bir şey değil dedi. Şu an aktif hapishane var orada dedi. Ve orası korunan bir yer dedi ki zaten benim görüştüğüm güvenlik görevlileri de tam teçhizatlıydı. Yani öyle sıradan security'ler değil. O dikkatimi çekti benim. Ama yine de çok önemsemedim. Hani oranın bir geçmiş olduğu için dedim herhalde ondan yapıyorlar bunu. Ama aktif hapishane varmış artık orada. Bu yüzden konsolosluk eşliğinde izin almam gerekiyormuş. Bu izin 3 gün önceden başvurmam gerekiyormuş. Ve bir rehber tutup, yani rehber onlar veriyorlar ama parasını ben ödeyeceğim tabii. Rehber eşliğinde oraya girmem gerekiyormuş. Demek ki 2018'de Belene'ye gitmiş olsaydım girebilecekmişim. Şu an giren nasıl giriyor anlamıyorum. Gerçi şu an hiç taze videoda görmedim ben Belene ile ilgili. En son bir 10 yıl önce çekilmiş bir video izlemiştim ben orada. Ama olmadı işte. Olamadı. Olmuyor. Maalesef. Çok istiyordum yani o hissiyatı, o ruhu yaşamayı çok istiyordum gerçekten de. <coughs> Hani ben etkilenmedim. Yani herhangi bir hani böyle bir hüzün falan hissetmiyorum ama oraya girdiğimde bir hissiyata bürüneceğime emindim ben. Çünkü Türk ve Müslümanlara karşı gerçekten çok büyük bir soykırım vardı. Bunu o Belene'nin karanlık yüzü olarak biliyorduk biz. Anlatılıyordu yani benim dedem, anam, anneannem anlatırlardı bana hep çoluk çocukken ben. Artık nasıl kafama kazındıysa etkilenmişim ve gelmek istedim ama olmadı. Olamadı. Yani uğraştım, ben de uğraştım. Kadın da uğraştı. Hakikaten net söylüyorum, burada tek Türk yok. Bir tane Türk yok. Yani hepsi net, kesin net saf kan Bulgar. Ve ama şöyle gerçek çok yardımcı oldular. Yani çikolata da ikram ettiler.
Ben başta ne Bulgarya dedim ama sonra ulan dedim ikramı geri çevirme Mesut ya da alayım dedim ama <laughs> Türkçe'ye döndüm. Ama tadı damağımda güzel çikolataymış. Keşke adını görseydim. Neyse şimdi ne yapacağım bilmiyorum ya. Eve mi gideceğim? Geri mi döneceğim? Gör götüm yolları ilk soğuk suları mı yapacağım? Bak her tarafta da asker var ha bu arada. Anlayayım yani buranın gerçekten özel bir şeyi var. Ya da şey yapayım biraz ya. Belene'nin içini bir gezeyim ben. Bir çekim yapayım. Belene'nin içini çekeyim. Olmaz mı? Olur. Yani Belene'nin içinde görürsünüz değil mi? Öyle bir şey yapayım ben size. İyi hadi çekim yapalım biraz.